Büyüdün artık, öpeceksin mi hala?
Ne kadar büyürsem büyüyeyim. Ben hep öperim ki küçük annemin elini.
Hayırlı bayramlar Gülayşe. Sana da hayırlı bayramlar ablam.
Hadi.
Barbara selam söyle.
Gelmez ki.
Niye gelmesin? Sabit'i ziyarete geldi hep. Mola yerinde kasada durdu.
İşte benim olmadığım yerlere geliyor. Ben varsam gelmiyor. Kaçıyor benden.
Aa. Neden?
Ya bana anlatamadığı sıkıntısı yüzünden ya da ona onu sevdiğimi söyledim.
Ne?
Ya duydun işte abla, niye tekrar ettiriyorsun Allah Allah ya.
Kız anlamadım. Onu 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 bir şey dedin. Ne dedin?
Ona onu sevdiğimi söyledim. O da o günden beri kaçıyor benden.
O ne dedi?
Ayarlarımla niye oynuyorsun dedi.
Bu kadar mı?
Onun bana anlatamadığı bir sıkıntısı var. Sabit bir iyileşsin konuşuruz. Bak bakalım o zaman beni seveceğim dedi.
Anlatacak mıymış?
Sen biliyor musun?
Yo. Yo, nereden bileyim ben canım?
Değil mi? İşte saçmalıyorum işte yani. Üf. Sanki herkes her şeyi biliyor da bana anlatmıyor gibi son zamanlarda.